Herkese merhaba arkadaşlar. Anna-Ramo Oyun Dünyası kanalında yeni bir oyunla sizlerleyiz. İlginç bir oyun oynayacağız. Anneye çeşitli sorular soracağım. Soruların karşısında anne cevap olarak gördüğünüz kasedeki suya kuzucukların kafasını batıracak. Hemen oyuna başlayalım. Görüşürüz. Oyunumuza başlıyoruz şimdi. İlk sorudan başlıyorum. En çok hangisini seviyorsun?
Elini çek.
En çok hangisini seviyorsun? <laughs> İkisini de. Çok iyi ya.
Bir dakika.
Evet, hazır mıyız?
Bir kapatmadım.
İkinci soruya. Karanlıktan en çok hangisi korkar? <laughs> Ödev yapmayı hangisi daha az sever? Ramazan.
Yeter be.
Evet, hazır mıyız dördüncü soruya? Ramazan boğuluyordun az kalsın. Anna mı, Ramazan mı daha savaşçı ruhlu? <laughs> Oğlum yazık sorular.
Her an ben gideceğim diyor, korkuyorum.
Yazık lan bana, yazık lan.
<laughs> Spor yapmayı hangisi daha çok sever?
Yay!
Anne saçımı niye soktun?
Evet.
Ay.
Hazır mıyız? Devam edelim mi?
Evet, evet.
Altıncı soru. Sabahları hangisi daha erken kalkar? Ara sıra.
Kız ara sıra kalkıyor.
Yedinci soru.
Hadi.
Hangisi daha sinirli?
Of.
<laughs> Çocuk boğulacak şimdi. <clears throat> Sekizinci soru.
Evet.
Anna mı, Ramazan mı daha iyi dans eder? İkisi de batır. İkisi de dansçı çıktı. Dokuzuncu soru. Daha... Hangisi daha komik? <laughs> Çocuk.
Ay.
Onuncu soru. Anna mı, Ramo mu daha çok kaprisli?
Ben kendimin gireceğini biliyordum. Öyle bir soru olacak diye.
<laughs> Evet. On birinci soru. Hangisi üst üste yirmi kere hapşırabilir? Yüzünü göster ara sıra. Kameraya baksana, ne yapıyor? Anna mı, Ramo mu daha zayıf? Bence ikisi de. <laughs> Bence bu sorunun cevabı sensin. Hangisi asla salatalık yemez?
Çok iyi. Evet.
Ay.
on dört son iki soru. Hangisi daha a, şey pardon. Hangisi daha çok gaz kaçırır?
Ya bir de atladı.
Oğlum ne oldu üstüne?
Bir böyle şey. Sonuncu soru kime ait acaba?
Son soru.
Tamam.
Hadi kapanışı yapıyoruz.
No.
Hangisi daha sulu göz? <laughs> Evet, son soruydu.
Arkadaş olarak ben de yapıyorum.
Hadi son batır kafanı.
Gözüme.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bütün masa ıslandı ya.
Oyunumuz bitti, sorular bitti. Başka oyunlar oynar mıyız bir daha?
Evet.